Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün közlenmiş kapya biber turşusu yapacağız. Kahvaltılarda, salatalarda, yemeklerin yanında kullanabilirsiniz. Mükemmel bir turşu. İsterseniz daha fazla bekletmeden yapımına geçelim. 2,5 kilo kapya biberim var. Şimdi yıkadığım biberlerimi temizleyeceğim. Kulp kısmını kesip içindeki tohumları aynı görseldeki gibi temizliyorum. Yani dolmalık biber temizliyor gibi düşünebilirsiniz. Arkadaşlar bazıları tohumlarını çıkarmadan közlüyor ama o zaman tohumlar yapıştığı için temizlemek çok zorlaşıyor. O yüzden ben çıkarıp közlemeyi tercih ettim. İçlerini bir güzel temizledikten sonra fırın tepsime diziyorum. 250 derecelik fırında 30-40 dakika üstü kızarana, kabukları ayrılana kadar közleyelim. Evet, çok güzel. Üstü iyice kızardı. Ondan sonra çıkardım. Benim fırınım davul fırın olduğu için uzun sürdü. Bazı fırınlarda 10-15 dakikada bile hemencecik pişebiliyor. Kontrol edip çıkarabilirsiniz. Küçük bir tepsiye koyup dışına kalın ve temiz bir poşet geçiriyorum. Poşetin içinde 10 dakika bekletelim. Buharıyla daha iyi yumuşayacak ve çok daha kolay şekilde kabukları ayrılacak. Kabuklarını soyuyoruz. Zaten buharıyla da beklettiğimiz için kabukları çok kolay şekilde ayrılıyor. Biberlerimin tamamen kabuklarını soyduktan sonra doğrama aşamasına geçelim. Biberlerimi 2 parmak genişliğinde kesiyorum. Çok minik sevmiyorum turşuda. O yüzden biraz büyük olmasını istedim. Ortadan da bölebilirsiniz benim gibi. Yine 2 parmak genişliğinde kesiyorum. Diğer malzemelerimiz 1 çay bardağı üzüm sirkesi, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 baş sarımsak, 1 silme yemek kaşığı kaya tuzu, 1 adet limon, yarım demet maydanoz. Maydanozlarımın sap kısımlarını kesiyorum. Geri kalan kısımlarını ince ince doğruyorum.
Biberlerimin üstüne ekliyorum. Sarımsaklarımı da minik minik doğruyorum. Arkadaşlar, miktarlarını ve boyutlarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Arttırıp azaltabilirsiniz. Şimdi geri kalan malzemelerimi de ekliyorum. 1 çay bardağı sirke, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 limon suyu, 1 silme yemek kaşığı kaya tuzu. Şimdi bütün malzemelerimi harmanlıyorum. Kaşık yardımıyla kavanozlarıma dolduruyorum. Malzemelerinizi ağız tadınıza göre ekşili, tuzlu ayarlayabilirsiniz. Ama benim verdiğim ölçülerle çok güzel oluyor. Doldurduktan sonra bir bezle veya peçeteyle ağzını siliyorum. 2,5 kilo biberden 4 küçük kavanoz turşu çıktı arkadaşlar. Kavanozlarımızın kapaklarını sıkıca kapatıyoruz. Şimdi kavanozlarımın ağzını iyice vakumlayacağım. Bunun için büyük bir tenceremi alıyorum. İçine kavanozlarımın kapakları yere gelecek şekilde yerleştiriyorum. Sıcak suyumu üzerine döküyorum. 10 dakika kaynatıyorum. Evet, 10 dakika kaynattım. Şimdi kuru bir bezin üzerine kavanozlarımı alıyorum. Kavanozlar tutmuş mu diye kontrol amaçlı üzerine bir bez örtüp aynı bu şekilde 5-6 saat veya akşamdan sabaha kadar bekleteceğim. Evet, sabah oldu arkadaşlar. Bakın kaldırıyorum. Hiçbir şekilde altına su geçmemiş. Kapaklarımız çok iyi bir şekilde tutmuş. Eğer su sızdıran olsaydı ilk onu tüketip yiyecektim bozulmadan. Diğerlerini dolabıma kaldıracaktım. Ama hiçbirinde bir sorun yok çok şükür. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.